Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomdan daha birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çekilişin sonucunu açıklayacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Benim arkadaşım Berat var arkadaşlar. O da YouTube kanalı açtı. O da Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bundan sonra onun kanalına video çekeceğiz arkadaşlar. Onun kanalına da gidip açıklama linkini koyacağım. Onun kanalına da gidip videosuna like atıp ve kanalına abone olsanız seviniriz. Arkadaşlar şimdi ben çekilişe herkesin adını yazdım arkadaşlar. Şimdi orada kim var kim yok. Arkadaşlar şimdi ben çekilişe başlamadan önce arkadaşlar çekilişi şimdi açıkladık ya, sonra direkt abonelikten çıkmayın. Hemen şu an 135 abone geçtik arkadaşlar. Bu videodan sonra yeni bir çekiliş geliyor arkadaşlar, hemen bu videodan sonra. O çekilişi de yapacağım. Şu an hesabımızı da ayarladık. Arkadaşlar şu an şimdi siz diyeceksiniz ki bu oyuncu şike yapmışsınız. Şimdi böyle biraz ilerlettim. Şu an arkadaşlar şimdi arkadaşlar çekiyorum. Kime niyet kime kısmet arkadaşlar. İnşallah hak edeni çıkar, yani lazım olan birisini çıkar. Çeviriyorum. Çevirdim. Berat sence kime çıkacak?
Bence Fearless.
Fearless. Bu Berat bizim Fearless tutuyor. Arkadaşlar Soysal'a çıktı. Kardeşimiz bizden bir hesap kazandı. Kardeşim güle güle kullan. Soysal hesabını güle güle kullan. Arkadaşlar videodan çıkmayın. Yeni bir şey gelecek. Çekiliş gelecek. Ve arkadaşlar açıklamalarda Berat'ın kanalı var, kanalının linki var arkadaşlar. Arkadaşlar Berat'ın kanalına da abone olsanız seviniriz. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz de abone olabilirsiniz. 159 aboneyiz. 160 abone olacağız arkadaşlar. Az kaldı. Ve arkadaşlar Soysal bizden güzel bir hesap kazandı. Bu kadar arkadaşlar diyeceklerim. Bay bay, görüşürüz.